yirmi sekiz Mart.
Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha, Arsuz Gümüş Otel'de düzenlediği basın toplantısında hizmetlerini özetlerken yaptıkları çalışmaların yanı sıra yapacakları önemli projelerin de sunumunu yaptı. Başkan Culha'nın basın toplantısında sekizinci Gün Haber Web T V sahibi Gökhan Gökpınar'ın sorusu üzerine üzerinde hassasiyetle durduğu konulardan bir tanesi de belediyeye ait gayrimenkuller oldu. Kapanan Arsuz Belde Belediyesi'nin otuz Mart seçimlerine iki gün kala yirmi sekiz Mart iki bin on dört tarihinde ihaleyle satışa çıkardığı nehir kenarındaki Çardak Gazinosu başta olmak üzere üç ayrı gayrimenkulün yeniden belediyeye dönüşü için yapılan tüm hukuki mücadeleleri kaybettiklerini belirtirken ihalede bu gayrimenkulleri alan şahıslarla yaptıkları görüşmelerin ayrıntılarına dikkat çekti.
O yirmi sekiz Şubat değil, yirmi sekiz Mart. yirmi sekiz Mart'ta bizim e, Arsuz Belde Belediye'mizin mülkü olan üç tane parsel ki biri çardak diye anılır, biri garaj diye anılır, biri de kaymakamlığın karşısında halihazırda e, basket sahası olarak anılan üç tane parselimiz e, eski idari dönemin son gününde, yani yirmi sekiz e, Mart iki bin on dörtte icra marifetiyle satılır. Tabii biz beş Nisan'da mazbatamızı aldık, görevi devraldık ve ilk işimiz bu satışa itiraz etmek oldu. Öncelikli olarak işte silsile yoluyla yargı idari mahkemeden başladı değil mi Sayın Başkanım? Oraya başvurulduk, kaybettik. Halk diliyle temyize başvurduk, gene kaybettik. Şansımızı yine zorladık. En son Adalet Bakanı'na tashihi karar e, düzeltme talebiyle e, müracaat ettik, gene kaybettik. Ve e, iki ay evvel e, bir bütün artık hukuki yollar tükendi e, ve o mülkler e, direkt alan insanların e, uhdesine girdi. Yani özel mülkiyet oldu. E, bizim o konuyla ilgili şöyle bir girişimimiz oldu. Ee, tabii bize özel mülkiyete saygılıyız. Yani e, şu şekilde bu şekilde de alınmış olsa şu anda o insanların mülküdür. Ee, yalnız geçmişte bizim belediyemize ait olması ve biraz da böyle e, özellikle çardak diye anılan yerin e, hem balıkhane hem e, restoran bölümünün e, Arsuz halkı için e, simgesel bir e, değer taşıdığı hepimizce biliniyor. E, oradan yola çıkarak biz e, mülk sahiplerinden, yani bir dostluğumuz var, tanıdığımız insanlar Arsuz eşrafından, e, biz rica ettik. E, yani biz paranızı verelim, bu mülkü bize iade edin. E, çok da sıcak bakılmadı. E, şu anda halihazırda onların mülkünde. Diğer Ee, arkadaşlara da e, sorduk. O garajın yeriyle ilgili gene aynı e, olumsuz cevabı aldı. Ama üçüncüyle ilgili, o kaymakamlığın karşısında olan yerle ilgili e, biz burada e, o mülkü alan arkadaşımıza da buradan teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım emriniz olur dedi. Benim masrafımı ödeyin, size iade edeyim şeklinde bir, bir cevap oldu.
Kim diyor onu? Olumlu yanıt veren kim?
Ee, Özcan Aslan Beyefendi. Ee, şimdi değerli arkadaşlar, yani e, halen benim e, üstümde ciddi bir baskı var. Hem siyasi baskı hem halkın baskısı. Yani orası e, belediyenin mülküydü, işte e, halkındı, halka olsun. E, bizim oradaki hedefimiz şu, e, bir aile çay bahçesi, sosyal tesis niteliğinde bir yer yapmak. Ama tabii ki o insanların e, kendi gönüllülüğüyle ilgili bir iş verirlerse verirler, vermezlerse yapabileceğimiz bir şey yoktur. Ben bu konudaki takdiri e, sayın halkımıza bırakıyorum, kamuoyuna bırakıyorum. İkinci sorunuzla ilgili, şimdi değerli arkadaşlar bizim e, Karaağaç'ta yirmi metrelik diye anılan bir yolumuz var. Şimdi o yol geliyor, tam e, Batıkent'in orada işte bir bitiyor, duruyor, ondan sonra dönüyorsunuz. E, İKEM'in önünden çıkan yedi metrelik yola dönüşüyor. Şimdi yazın inanılmaz bir trafik e, sıkışıklığı yaşanıyor, tıkanıklığı yaşanıyor. E, biz bunu da e, tespit ettik. Biraz böyle konunun dışına çıkayım. Arkadaşlar biz şeyde e, yaptıklarımız böyle spontane değil. E, biz aciliyeti olan konuları tespit ediyoruz ve oraya odaklanıyoruz. Belki e, bazı arkadaşlarımızın, dostlarımızın, halkımızın farklı tespitleri olabilir. Yani burası niye olmadı, bu oldu falan. E, burada biz ya böyle kura çekmedik. Yani hakikaten e, orada, çünkü hepimiz bu şehirde yaşıyorduk. Yani o gün Face'te bir arkadaş yorum yapmış. Hakikaten teşekkür ediyorum ona bu yorumda. Ya başkan dedi, sen ne zaman tespit ettin bu sorunu, ne zaman projelendirdin, ne zaman yaptın? Yoksa dedi sen gelmeden mi projelendirdin? Ha ben gelmeden projelendirmedim ama hakikaten gelmeden biliyordum. Yani çok da e, arif olmaya da gerek yok. <laughs> Yani hepimiz yazın e, İKEM'in oradan geçerken artık e, ışıkta e, trafiğin ta nereye kadar gittiği, özellikle e, orada yeni ya-, yapılan yapılar var. Hatta o yapılara tepkiler duyuldu. Aslında o yapılar e, kendi nizami e, sınırlarında yapıldı maalesef. Yol yedi metreye düşüyor orada. O çok ciddi bir sıkıntıydı. Biz ilk aydan itibaren teknik birimimizle birlikte e, bu çalışmayı yaptık. E, ve o yolu açmak adına on sekizinci madde çalışması yaptık ve dedik ki biz belediye olarak oradan hiçbir şey talep etmiyoruz, hiçbir talepte bulunmuyoruz. Sadece ve sadece o yirmi metrelik yolun devamını sağlayıp orada trafiği rahatlatmak ve insanlarımızın orada rahatça gidip gelmesini sağlamak. Ve biz onu İdari anlamda başardık. E, biliyorsunuz o yirmi metrelik yollar Büyükşehir Belediye'mizin uhdesindedir. E, on iki metre ve üstü, on iki dahil Büyükşehir'in, altı bizim. E, biz hem idari işlemleri e, yürütüyorduk hem de teknik anlamda o yolun yapılması ile ilgili bizim Fen İşleri Birimimiz Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Birimiyle koordine halindeydi. İdari olarak bitir bitirmez e, Büyükşehir Belediye'mizle oraya daldık. E, bizim ilçe sınırımız e, halihazırda Sezer Yapı Kooperatifi'nin arka e, yol sınırıdır. Oraya kadar şu anda o yol idari ve teknik olarak açılabilir, açılıyor. Tabii bu yolun e, bağlantı noktası İskenderun Kapalı Spor Salonu'nun oradan Fatih Sultan Mehmet Caddesi'ne bağlanıyor. Ee, orada bir adet köprü yapılacak. Bir de bizim sınırdan o köprüye kadar olan e, sınır İskenderun Belediyesi'nin, ya muhtemelen İskenderun Belediye'miz de bu konuyla ilgili bir çalışma yapacaktır ve e, o yolu e, bağlayacaktır. Burada e, Sayın Seyfi Başkanıma da sesleniyorum. Elini çabuk tut. E, yaz gelmeden hemen insanları oradan geçirelim. Teşekkür ederim.